Herkese merhaba. Temettü yatırımı hakkında bir sürü yanlış bilgi etrafta dolaşıyor. Bu da insanları bu güzel yatırımdan soğutuyor. Bugün bu yanlış bilgileri sıralayacağım ve her birini kanıtlarla çürüteceğim. En çok duyduğum yalan bilgilerden bir tanesi şu: temettü faydası yok. Çünkü temettü günü hisse fiyatı da düşüyor. Evet, temettü günü hisse fiyatı düşüyor. Ancak temettünün asıl faydası zaten bu değil ki. Siz temettüyle hissedeki payınızı arttırdığınızda birkaç sene içinde ortaklığınız artıyor ve böylece hisse fiyatı artışından daha çok yararlanıyorsunuz. Yani hızlandırıcı bir etki yapıyor. Buna da bileşik getiri deniyor. Ayrıca siz hiç şunu duydunuz mu? Bir şirket temettü dağıttı, o yüzden F K değeri ucuz kalabilir. Sektörün ortalamasına gelmek zorunda değil. Böyle bir şey yok ki. Bir şirket zaten karını arttırıyorsa ederine eninde sonunda orta vadede, uzun vadede gider. Temettü dağıttı diye düşük kalmaz. Temettü günü hisse fiyatı düşmüş olabilir ama bilançolar geldiğinde insanlar gene F K başka rasyolara baktığında bu şirketi ona göre fiyatlayacaktır. İkinci duyduğum yanlış bilgilerden bir tanesi şu: temettü miktarı çok düşük. Ülkemizde böyle temettü emekliliği falan mümkün değil. Yalan. Evet, temettü miktarı düşük gözükebilir. Ancak o, o günkü fiyatı oranla arkadaşlar yüzde üç, yüzde beş. Belki bir kişi hisseyi iki sene önce aldı. Belki onun için onun verimi çok daha yüksek, yüzde otuz, yüzde elli. Bunu bilemeyiz. Ayrıca faizle falan da karşılaştırılıyor. Evet, temettü de belli bir yüzde veriyor ama hissede paranız da katlanıyor. Faizde öyle bir şey olmuyor ki. Ana para faiz ekleniyor, biraz artıyor. Ama bu hisse, bu bir şirket. Ana paranız da katlanıyor. Yani sırf temettüden kazanmıyorsunuz ki. Ayrıca herkesin yaşamı da farklı. Bir tane hedef koyarsınız. Dersiniz ki ben şu kadar asgari maaşa ulaşınca temettü gelirim. Kendimi finansal özgür sayacağım. Bu ne demek? Belki daha çok istediğiniz işlere vakit ayıracaksınız demek. Gidip böyle emekli olacağım, kıyıda boş oturacağım demek değil zaten. Temettü emekliliğine bu gözle baktığınızda ülkemizde oldukça mümkün. Ayrıca artık her çeyrek temettü alabileceğiniz hisseler var. Her ay temettü veren fonlar var. Yani ülkemizde temettü emekliliği mümkün. Zaten bu konuda da bunu başarmış, hikayelerini paylaşan bir sürü kişi de var.
Bir başka duyduğum yalan. Temettü veren şirket büyümez. Yatırım yapsa daha iyi, o parayı hiç dağıtmasa. Ya arkadaşlar, siz hangi ülkede yaşıyorsunuz? Her şirket kendi içinde parayı tutup mükemmel yatırımlar mı yapıyor ya? Bir kısmı borçlarını ödüyor. Bir kısmı yatırım yapıyor ama kötü bir alana yatırım yapıyor. <laughs> Karını arttıramıyor. Yıllarca o yatırımın borcunu ödüyor. Her yatırım çok başarılı olacak diye bir şey yok. Ayrıca dünyada hem yatırım hem temettü yapan onlarca şirket var. İyi bir yönetim ikisini de bir arada yapabilir. Bu bir planlama işi. Yönetimin işi bu. Ben şu kadar yatırım yapacağım ama yatırımcıya da şu kadar temettü dağıtacağım, onları da ödüllendireceğim. Böylece yatırımlar bittiğinde, şirket büyüdüğünde hep beraber kazanacağız. Bu bir yönetim becerisidir, yatırımcıya bakış açısıdır. Bir başka duyduğum yalan şu: en yüksek temettüyü veren şirket en iyi şirkettir. Böyle bir şey yok. Bir şirket elbette ki nakit varlığını güçlü tutmalı, yapacağı yatırımlara para ayırmalı. Gidip tüm karını dağıtıyorsa, çok yüzde yüksek bir temettü verimi varsa demek ki bu şirket gelecekte çok da bir büyüme öngörmüyor veya zaten işi büyüyor, çok büyük bir yatırım öngörmüyor demek. O yüzden aslında bizim temettü yatırımında istediğimiz şey şirketin tüm karını dağıtması değil, belli bir yüzdesini dağıtması, kalanı da yatırımlara, büyümeye ayırması. Aslında en iyi formül bu. O yüzden temettü yatırımında gidip öyle en yüksek temettü veren hisseye koşmayın. Asıl olan şey şirketin büyümesi, temettü o büyümeyi katlandırıyor, hızlandırıyor. Bir başka yalan bilgiye geliyorum. Temettü hisseleri kazandırmaz. Büyüme hisseleri kazandırır. Evet, bu videoya özel bir hesap yaptım arkadaşlar. E, Tofaş. Tofaş bir temettü hissesi. Güzel bir temettü verimi var. Düzenli temettü dağıtıyor. Üstelik son zamanlarda otomotivdeki satışlarla beraber Tofaş'ın da bir düşüşü oldu. Bu Stellantis işi rekabet kurulunda bekleyince o da biraz Tofaş'ı aşağı çekti. Yani şu an Tofaş zirvesinde değil. Sakın ha özellikle seçtiğimi düşünmeyin. Yani neredeyse dipte bir hisse seçtim. Ama bu dipte olan temettü hissesi bile bakın beş sene önce aldığınızda gelen temettüleri geri yatırıp ortaklığınızı arttırdığınızda gelin bakalım ne kazandırmış. Şimdi verileri sizlere okuyorum. Bakın beş senede o herkesin konuştuğu dolar on bin lirayı yaklaşık elli sekiz bin lira yapmış. BIST yüz borsamız yaklaşık yüz bin lira olmuş.
Altın. Yani herkesin böyle fiziksel toplayıp bir kenara koyduğu, belki evde tuttuğu için stres yaşadığı, arttı dediği altın yüz yedi bin lira yapmış on bin lirayı. Tofaş'a bakıyorum arkadaşlar. Evet, sıkı durun. yüz on yedi bin lira olmuş. Tofaş'ın ölü hali bile o çok konuşulan altını, doları geçmiş. Çok daha iyi giden temettü hisseleri var. Özellikle onları seçmedim ki burada sonra dersiniz hocam en iyi gitmişi seçmişsiniz. Bakın dipte olan temettü hissesini bile seçip bu hesabı yaptığımda temettü hisselerinin kazandırdığını göreceksiniz. Bunun en temel sebebi şu. Temettü hisse fiyatı çok iyi artmasa da siz temettüyü geri yatırdığınızda paylarınız artıyor. Bakın Tofaş'ta beş senede yüzde kırk üç pay artışı temettülerden gelmiş. Temettü hiç vermeseydi sadece hisse fiyatına bağlı olacaktınız ve belki de bu saydığım diğer yatırım araçlarının gerisinde kalacaktınız. Temettü hisse fiyatı artışını hızlandırdığı için gayet de güzel kazandırır. Evet, böyle başka temettü hakkında yanlış bilgi dediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Hep birlikte düzeltelim. Bu güzel yatırım çeşidini insanlara daha iyi anlatalım. Daha çok yatırımcıyı bu tarafa çekelim. Çünkü temettü yatırımı güzel bir yatırımdır. Sabırlı, sakin olduğunuzda orta vadede çok güzel kazandırır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buradaki her şey benim kendi kişisel yorumum, düşüncem. O yüzden sadece buradaki bilgilere bakarak yatırım kararı vermeyiniz. Videoya da bir beğeni atmayı, kanalı takip almayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.